Herkese merhaba arkadaşlar. Meksika Kapanış Ligi tahminleriyle beraberiz. İlk maçımız Puebla Chivas mücadelesi. Puebla iç sahada oynadığı son iki maçı kazanmayı başarmıştı. Chivas da deplasmanlara zorlanan bir takım. Dış sahada oynadığı son beş maçta sadece bir galibiyeti var Chivas'ın. Tabii iki takım da kapanış ligine iyi başlangıç yapmak istiyorlar. Fakat ben taraf tercih açısından zor bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. Bu sahada oynanan son iki karşılaşma bir bir ve iki ikilik sonuçlarla berabere sona ermişti. Ben yine karşılıklı gollerden yanayım. Puebla Chivas maçı için önerim K G var olacak. Diğer maçımız Club Tijuana Pumas mücadelesi. Pumas açılış ligini Club Leon'un ardından ikinci basamakta tamamlamıştı ve bu karşılaşmada da ben yine aslında oranların aksine Pumas'ın daha iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. Club Tijuana oynadığı son sekiz maçı kazanamadı. Ben burada deplasman sıfır buçuk gol üst anlamına gelen ev sahibi gol yemez hayır tercihini önereceğim. Pumas'ın bu karşılaşmada mutlaka gol bulacağını düşünüyorum. Son maçımızsa Mazatlan Necaxa mücadelesi. Bu sahada oynanan son karşılaşmayı Necaxa iki sıfır geriye düşmesine rağmen üç iki kazanmayı başarmıştı. Yine aslında oranların aksine ben burada konuk ekipten yanayım. E, Nexaca'nın daha iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. Bu maç için ise önerim çifte şans sıfır iki olacak. Herkese kuponlarında bol şans. Hoşça kalın.